Evet arkadaşlar, Karman Çorman'a hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sizlere laptopun içindeki temel önemli parçacıkları anlatacağım. Öncelikle laptopu e, pilini çıkardık. E, içini sökmeye gelelim. Bizim laptopumuzun markası Asus. Evet arkadaşlar, e, laptopumuzun içini açtık. E, temel, özel, e, temel parçacıkları e, RAM, ekran kartı, işlemci bulunmakta. E, isterseniz e, isterseniz e, temel özelliklerine geçelim. Burada bir RAM'imiz var. Burada RAM'imiz var. RAM'imiz e, bizim RAM üç gigabayt. Bir tanesi bir gigabayt, bir tanesi iki gigabayt. Evet arkadaşlar, RAM RAM'in açılımı Random Access Memory, yani rastgele erişimli bellek. E, işlemi ne diyeceksiniz? Bilgisayar işlem yaparken program kodlama ve e, veri tutmak için kullanılır RAM. Hem hızlı yapmak için kullanılır. E, burada ekran kartımız var, e, bir gigabayt. Bir pardon, bir buçuk gigabayt ekran kartımız var. Burada işlemcimiz var, Intel e, Core Centrio iki. E, burada da e, ekran kartımız var. Ekran kartı e, oyunlarda daha hızlı oynamamıza, yani hiç donmadan kasmadan oynamamıza yarayan ekran kartları. Ekran kartı bilgisayarın görüntü vermesini sağlayan bir birimdir. E, işlemcimiz var. Bu da bilgisayarın temel yerlerine çalıştırıyor. E, bu en önemli yer işlemci. İşlemci olmadan bilgisayar çalışmaz. Sonra burada fanımız var. Fan da e, işlemci ve ek- ekran kartını soğutmak için kullanmaktadır. Burada termal macunu, macunumuz var. E, o da bilgisayarın soğutmaya yarayan bir sıvı macun. Onun da çekimlerini yapacağız yakında. E, burada fanımız var. Dışarıdan soğuk havayı alıp içeri, pardon, dışarıdan sonra dışarıdan soğuk havayı alıp içeri soğuk hava vermektedir. Yani içerideki ısıyı e, soğutmaktadır. Hem bilgisayarın kasmasını engellemektedir. Evet arkadaşlar, temel yerlerimiz burada. Şöyle de göstereyim size hemen.
Burada da e, hard disk'imiz var. Bilgisayardaki verileri, dosyaları, oyunları saklamak için yarayan bir hard disk. Bu hard disk'i çıkarırken şurada bir tane bantımız var. O bantı az bir şey çekiyoruz. Ve gördüğünüz gibi hemen elimize geliyor. <coughs> Evet arkadaşlar, bunu da e, takmak için aynı şekilde burada girişleri var. SATA, e, SATA data girişleri. Bunu hemen takıyoruz. Taktık arkadaşlar. Ee, bilgisayardaki temel bilgisayar çalıştıran e, parçalar bunlar arkadaşlar. Beni YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Facebook kanalımı da beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.